Şimdi gözden geçir menüsüne bakıyoruz. Gözden geçir menümüzde neler var? Yazım denetleme özellikleri var. Görüşler, dil, açıklamalar. Bu açıklamaları aslında ekle menüsünden şuradan yorum ekle kısmında anlatmıştım. Gözden geçir menüsünde başka neler varmış? İzleme özellikleri var. Değişiklikler, karşılaştırma ve koruma özellikleri var. Şu şekilde paragraflarımı oluşturdum. Şu an burada 40 tane paragraf var. Yazım ve dil bilgisi kısmı var. Buradan belge imleci belgenin en başına getiriyorum. Yazım ve dil bilgisini tıkladığımda buradan kırmızı olarak altı çizili olan yerleri sırayla bana gösteriyor. Mesela ben bunu şu şekilde yapmak istiyorum. Değiştir dediğimde bir sonrakine geçti. Bunda değişiklik yapmak istemiyorum. Böyle kalsın. Yok saya tıklıyorum. Bir sonrakine geçtim. Mesela bu da şu şekilde görünsün. Değiştir diyorum. Tasarıma tıkladım. Bakın tasarımın eş anlamlısını da bana burada gösteriyor. Yazım ve dil bilgisi kısmı böyle. Zaten şu kırmızı olarak altı çizili olan yerleri görürsünüz metinde. Bunların üzerinde değişiklik yapmanızı sağlıyor. Sırayla geçiş yapabiliyorsunuz. Şuradan kapatabiliyorsunuz. Eş anlamlılar özelliği var. Bunun için bir kelimeye tıklamanız gerekiyor. Mesela profesyonelce kelimesine tıklayalım. Eş anlamlılar kısmına tıklayalım. Bakın uzman kelimesini önerdi bize, bunun yerine başka bir kelimeye tıklayalım. Belgeye tıklayalım. Eş anlamlarda tıkladık. Bana bu şekilde öneriler verdi. Yine buradan dille seçebiliyorsunuz. İngilizce seçelim. Tabi burada dilinizin de İngilizce olması gerekiyor. Seçtiğiniz kelimenin de İngilizce olması gerekiyor. Tekrar ben Türkçe seçtim buradan. Sözcük sayısı var. Bakın boş bir yere tıkladım. Sözcük sayısına tıkladım. Buradan belgemin kaç sayfadan oluştuğunu, 4 sayfadan oluşuyormuş. Sözcük sayısı, karakterler, boşluklu ve boşluksuz şekilde, paragraf sayısı ve satır sayısını gösterebiliyorum. İstersen bunu dahil et veya dahil etme şeklinde seçebilirim. Bana bu bilgileri bu gözden geçir menüsü altındaki sözcük sayısı özelliği gösteriyor. Kapat dediğim zaman bu şekilde kapatabiliyorum. Akıllı arama özelliği var. Biz bir kelimeye tıklayalım. Mesela temalar kısmına tıkladım. Buradan akıllı arama dedim. İnternetten onunla ilgili bana arama yapıyor. Mesela bu şekilde aramalar yapıyor. Smart Art'a tıklayalım mesela. Bakın Smart Art'la ilgili resimleri getirdi bana örneğin. Çevir özelliği var. Mesela ben buradan bir paragrafı seçip buradan çevire tıklayıp buradan seçili metni çevir kısmına tıkladığımda internet üzerinden seçtiğiniz metin gönderilecek diyor. Tamam diyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi istediğim dile çevirebiliyorum. Buradan farklı diller de seçebilirsiniz. Almanca seçeyim örneğin.
Görmüş olduğunuz gibi benim metnimi, burada seçtiğim metni Almanca'ya çevirdi. Ben örnek olarak şuraya bir tane İngilizce paragraf ekledim. Görmüş olduğunuz gibi bunun tamamının altını çizdi. Neden? Çünkü benim metin dilim Türkçe burada. Ben sadece bu paragrafı İngilizce olarak yazım denetimi yapmasını istiyorum. O yüzden ne yapmam gerekiyor? Bu paragrafı seçip şuradan dil kısmına gelip yazım denetleme dilini ayarla kısmına tıklayıp buradan İngilizceyi seçip tamam dediğimde görmüş olduğunuz gibi İngilizceye göre yazım denetimi yaptı artık. Mesela şurada bir kelimeyi yanlış yapalım. Buraya tıkladığım zaman metin dilinin İngilizce olduğunu görüyorum ve artık İngilizceye göre bana kelime önerileri verdi. Yanlış sözcüklerimi bu şekilde de düzeltebiliyorum. Şimdi bu izleme ve değişiklikler kısmı şöyle oluyor. Biz buradan değişiklikleri izleye tıkladığımız zaman mesela ben burada değişiklik yaptım. Örneğin buraya deneme metin diye bir yazı ekledim. Ve diyelim ki şu kelimeyi tıkladım. Giriş menüsü altından buradan bunu kalın yaptım. Benim yaptığım tüm değişiklikleri burada gösteriyor. Bakın neler yaptığımı, yazı tipini kalın yapmışım ve şu metni eklemişim. Bu şekilde gösteriyor bana. Örneğin şuraya geldim. Mesela buraya geldim. Bu paragrafı sildim diyelim. Sildiğim için onun üstünü kırmızı yaptı. Aslında hemen silmiyor. Buradan gözden geçirme bölmesine tıklarsam da diğer yazarın neler yaptığını buradan görebiliyorum. Mesela bu metni kalın yapmış, şu metni eklemiş, şu metni silmiş şeklinde gözden geçirme bölmesinden neler yaptığını görebiliyorum. Birden çok yazarımız olsaydı eğer buradan diğer yazarlarımızın isimleri de görünecekti. Şu an sadece ben olduğum için İbrahim isimlendirmiş, İbrahim eklemiş şeklinde gösteriyor. Bu nerede kullanıyor arkadaşlar? Bu izleme ve değişiklikler nerede kullanıyor? Örneğin benim bir editör olduğunu düşünün. Ben bir editörüm. Bana bir kitap geldi. Ben bu kitap üzerinde değişiklikler yaptım ve bunu yazara gönderdim. Ben burada değişikliklerimi yaptım. İsmim de zaten burada görünüyor. Yazar olan kişi bu dosyayı açtığı zaman buradan değişiklikleri görebiliyor. Sonraki dediği zaman buradan bir sonraki değişiklikleri görebiliyor. Önceki dediği zaman öncekine geçebiliyor. Kabul et dediği zaman bakın kabul etti ve o değişiklik artık uygulanmış oldu. Yine buraya tıklayıp reddet dediği zaman bakın o değişiklik silinmiş oldu. Değişiklikleri izlenin altında izlemeyi kilitle dersek buradan şifre koyup tamam diyelim. Artık burada değişiklikler menüsünün pasif olduğunu görüyorsunuz. Kabul et veya reddet özelliğinin pasif olduğunu görüyorsunuz. Mesela buradan izlemeyi kilitleye tekrar tıkladığımda kilidi açmak için parolamı girdim. Tamam dedim burada. Artık aktif olduğunu görebiliyorsunuz. Buradan düzenlemeyi kısıtla derseniz de buradan korumaya başlat kısmına tıkladığınızda buradan şifre girin. 5555 olsun. Tamam diyelim. Artık ben bu belgeyi kaydedip gönderdiğimde karşıdaki kişi o şifreyi bilmeden düzenleme özelliğini aktif edemeyecek.